Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çeyiz videomun dördüncüsünü çekiyorum. Ee, videoma Karaca'dan aldığım günlük yemek takımıyla başlamak istedim. Bu Karaca'nın Ege yirmi dört parça yemek takımı. Ben bunu günlük kullanmak için aldım. Hani misafir yemek takımı değil. Aslında çok şık ve çok güzel. Hani iki takım alıp misafir yemek takımı da yapabilirdim. Ama daha ağır bir şey istedim. İçerisinde altı tane servis tabağı, altı tane yemek tabağı, altı tane kasesi, altı tane de pasta tabağı var. Onları göstereyim size. Kutuyu açmaya servis tabaklarıyla başlayalım. Servis tabağı bu şekilde. Ortası beyaz, kenarları lacivert, kocaman bir tabak. Gerçekten çok güzel. Ben bunu sadece hani yemek takımımın servis tabağı diye kullanmayı düşünmüyorum. Aynı zamanda kahvaltı takımı olarak da kullanacağım. Yani hani bu Madame Coco'da, English Home'da lacivert, çini desenli gibi olan kaselerden alıp kahvaltı takımı olarak da kullanmayı düşünüyorum. Bu şekilde. Bu burada dursun. Şöyle dursun. Bir diğer tabağı. Pasta tabağı. Gerçekten çok güzel deseni. Ben böyle yoğun desenli şeyleri normalde hiç sevmem ama lacivert olunca, bu şekilde motifleri olunca gerçekten çok hoşuma gidiyor. Hani şu modelin kahve fincanlarını falan bulursam onları da almayı düşünüyorum. Bu da yemek tabağı. O da pasta tabağıyla aynı model. Arkası düz beyaz. Bu şekilde. Boyutu da gerçekten çok güzel. Son olarak takımımın kaselerini göstereceğim. Gerçekten çok tatlılar. Ben şunu alayım.
Bu da kasesi. Yani boyut olarak çok tatlı gerçekten. Kocaman kaseleri hiç sevmem. Rengi de çok güzel. Şöyle takım olarak göstereyim. Bunun fiyatı iki yüz T L'ydi. Yaklaşık iki üç ay önce aldım. Ama bayağıdır stokta yok. Ee, eğer olsaydı aşağı linkini bırakırdım. Çünkü ablam da aldığım zaman çok beğendi. Kendisi de almayı düşünüyor. O da beklemedi. Ama buna benzer modeller yine Karaca'da var. Bu şekilde gerçekten çok severek kullanacağım. Çeyizimin bir diğer parçası da bu. Bunu bana kuzenim hediye getirdi nişanlandıktan sonra. Aslında iki paket kendisine almış indirime girince. Bana da hediye etmek istedi. Çok beğendim. Zaten English Home'un bütün ürünlerine bayılıyorum. Hani gerçekten mağazadaki her ürün tek tek bana hitap ediyor. Hayır bunu beğenmedim falan dediğim hiç olmadı. Hemen açayım. Karafı bu şekilde. Gerçekten çok güzel ama şunu hiç sevmiyorum ya. Şu silikon mu oluyor kapakları falan. Zaten bu şekilde kullanırım büyük ihtimalle sofraya. Vazo olarak da kullanılabilir ama ben bu şekilde bir vazo kullanacağımı sanmıyorum. Karaf olarak kullanacağım. Dört tane de bardağı var. Şöyle kutuyu yanıma alayım. Bu şekilde bir set. Kuzenim bunu indirimden yirmi T L'ye aldığını söyledi. Gerçekten çok uygun fiyatı. Yani sadece şu karafın değeri bence kırk T L. Çok güzel, severek kullanacağım. Hatta her soframın baş köşesinde bu karaf olacak. Fiyatı da uygun, şu anda var mı bilmiyorum. Varsa da eminim bu fiyata değildir. Ama English Home'un çok güzel indirimleri oluyor. iki al bir öde. İşte e, sonra yarı fiyatına indirimleri falan. Takip edip siz de bunu eğer beğendiyseniz alabilirsiniz.
Çeyizimin bir diğer parçası annemle ablamın bana almış olduğu bu bakır soğanlar. Gerçekten kendim de almayı çok istiyordum. Çok beğeniyorum bu soğanları. Ama fiyatları bana çok yüksek geliyordu yine. Her zaman <laughs> olduğu gibi. Karaca'da bir boyu sadece doksan T L. Ama annem bu üç boyu ayrıca da sosluğunu altmış T L'ye almış. Gerçekten çok güzel bir fiyat. Çok uygun bir fiyat. Bu şekilde bir de sosluğu var. Ben bu soğanları kahvaltı soframda kullanmayı düşünüyorum. Hani menemen olur, sucuk olur, sucuklu yumurta olur. Ee, o şekilde kahvaltı masalarında kullanmayı düşünüyorum. Ama eşim ve bana hazırladığım kahvaltı sofralarında kullanmayı düşünmüyorum. Çünkü kendimize Migros'tan hani günlük kullanım için krep tavasından tutun da sos tavasına kadar bütün tavaları aldım. Bunları daha çok misafirim geleceği zaman kullanmayı düşünüyorum. Çünkü kahvaltı sofralarında çok şık duracağına eminim. Hani hem otantik hem de çok şık duruyor. Fiyatını da çok uyguna aldığımızı düşünüyorum. Şunların hepsini altmış T L'ye aldık. Ama bunu uygun almamızın sebebi mağazanın uygun olması değil, toptan fiyatına almış olmamız. Sizin de etrafınızda hani böyle tek tek satan toptancılar varsa kaçırmayın, sorun. Bakın gerçekten çok uyguna ürünler bulabilirsiniz. Bugünkü çeyiz videomuzun son ürünleri bu Balsa Group markalı kesme tahtalarım. Birini et için, diğerini de sebze için aldım. Ya ben kesme tahtasından çok bir numara bekleyen bir insan değilim. Benim için dümdüz olsun, ahşap olsun yeter. Plastik olan her şeyden nefret ediyorum. Hani plastik kesme tahtasından da bu durumda <laughs> nefret ediyorum. Bunları pazardan aldım. İkisini on beş T L'ye aldım. Çok güzel bir fiyat bence. Çünkü kesme tahtaları bile olmuş şimdi elli T L. Hani kalınlığı da çok güzel. Şu markayı ben her yerde görüyorum ya. Galiba kötü bir marka değil. Hani kendi kalitesinden de anladığım kadarıyla kötü bir marka değil. Bana herhalde denk geldi fiyatının uygun oluşu. Hatta bunlar galiba çeyizimin ilk parçalarından. Annemle pazarda gezerken koştur koştur gidip bunları aldım. Annem de bana çok güldü. Hani dedi ki çeyizinde her şey var da bir kesme tahtaların eksik kızım dedi. Ama ben aldığıma çok mutlu oldum. Gerçekten de tatlılar.
Evet arkadaşlar, bugünkü çeyiz videomun da sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir diğer çeyiz videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.